Herkese merhabalar. Ee, yeni bir kariyer planlama videosuna hoş geldiniz. Şimdi karşımızda e, yine bir öğrencim Emre Müftüoğlu var. Emre hoş geldin.
Hoş bulduk hocam, merhaba.
Merhabalar, nasılsın, iyisin?
İyiyim hocam, siz nasılsınız?
Teşekkür ediyorum, ben de iyiyim. Emre, hangi okulda ve hangi bölümde okuyorsun? Önce o konuda bilgi verelim.
Hocam ben e, Yaşar Üniversitesi'nde inşaat mühendisliği okuyorum. Son sınıftayım. iki bin on altı yılında girdim.
Evet.
E, yaklaşık yetmiş beş bindi sırama, sıralamam. Dördüncü tercihte yapmıştım. Dördüncü sıradaydı okulum. Dokuzuncu olarak bölüme giriş yaptım.
Bölüme giriş yaptın. Çok güzel. Peki e, Emre, hani hemen şunu sorayım. Bölümde kızların sayısı mı fazla, erkeklerin sayısı mı fazla?
Erkeklerin sayısı fazla hocam. Yani doğal olarak biraz.
Kız öğrencimiz var ama tabii ki.
Kız öğrenci de var. Hatta benim beklentimden daha fazla var. Ee, kızlara da yani e, gördüğüm kadarıyla kızlar da artık ilgi göstermeye başlamış bu bölüme.
Çok güzel. Peki Emre, biraz bölümünü anlatır mısın bana? Hani Yaşar Üniversitesi'nde ekstra konuşacağız ama biraz bölümünle ilgili bilgi verir misin?
Hı hı.
Hani neler anlatılıyor, neler işleniyor ders olarak inşaat mühendisliği?
Ee, biz ilk sene temel mühendislik dersleri aldık. Ee, matematik, kimya, fizik ve birkaç programlama dersleri aldık. Ee, onu zaten bütün mühendislikler alıyor. Sonra e, statik dersini aldık. O en temel ders neredeyse inşaat mühendisliğinin en temel dersi diyebiliriz. Ardından mukavemet e, ve birkaç su dersleri. Bizim inşaat mühendisliği birkaç bölümden oluşuyor. E, su, işte e, karayolu, e, bina yapımı tarzı e, şeylerden oluşuyor. E, bunlara göre birkaç ders alıyoruz. Üçüncü sınıfta e, yapısal analiz, çelik, çelik yapılar, betonarme gibi derslerimiz de var. E, bu şekilde.
Peki eğitim diliniz e, İngilizce mi, Türkçe mi yoksa böyle ortaya karışık mı?
yüzde yüz İngilizce benim okuduğum bölüm. E, mühendislikler için Yaşar Üniversitesi'nde yüzde yüz dilimiz İngilizce.
Hı hı, hı. Çok güzel, pekala. Ee, peki Yaşar Üniversitesi'ni neden tercih ettin? Hani e, hani İzmirli olmandan dolayı mı yoksa e, şey mi? Hani imkanlarını araştırarak mı girdin?
Şöyle hocam, e, ben Yaşar Üniversitesi, öncelikle benim hedefim İngilizce bir dil eğitimi almaktı. E, yurt dışı hayallerim var aslında ilerlerde. Yapabilirsem e, bu yüzden dil eğitimi almak istedim İngilizce olarak. E, önceliğim İngilizceydi. O yüzden İngilizce olduğu için seçtim. Ama e, bölümün yeni açılan bir bölüm olması, o üniversitede yeni açılan bir bölümdü. Bu yüzden hani e, ilk mezunların önem vereceklerini düşündüm. E, ve hocalarını araştırdım. Hocalar, hocalarımız gerçekten çok iyi. E, teknolojik imkanları da hoşuma gitti. Aynı zamanda da yaşadığım şehirde olan bir okul olduğu için tercih etmek istedim. Gayet de memnunum okulumdan.
Çok güzel, pekala. Ee, Şey, yüzde yüz burslu mu okuyorsun burada?
Hayır, yüzde elli burslu okuyorum.
Yüzde elli burslu okuyorsun.
E, akademik başarı bursu kazanabiliyorsunuz. Kazanmaya çalıştım, ucuna geldim ama başaramadım.
<laughs> Zor mu oluyor peki burs kazanmak?
Son senemde. E, çok zor, çok zor değil yani, yapılabilir. E, ucuna geldim ama olmadı.
Olmadı. Çok güzel.
Yapılabilir yani.
Peki eğitim ücreti nedir Emre? O konuda da bilgi verelim mi?
E, verelim hocam. Bu sene yeni girenler için fiyat değişiyor. Önce girenler için farklı. Bizim girişler için yanlış hatırlamıyorsam e, kırk civarı olması lazım. Tam net hatırlamıyorum.
Hı.
Çünkü faizlerden, şey, K D V'den dolayı bir oynama oldu. E, ama bu sene girişler için yanlış hatırlamıyorsam kırk dokuz civarı bir şey olması lazım. kırk sekiz kırk dokuz.
Anladım. Çok güzel. Ee, peki burslu girenlerin bursunun kolay kaybedildiği söyleniyor. Böyle bir söylenti var Yaşar Üniversitesi ile alakalı ama hiç böyle bir şeye denk geldin mi?
E, hiç denk gelmedim. Hatta e, ekstra çaba harcamanız gerekiyor bence.
Hı.
E, bursunuz benim bildiğim kadarıyla e, bir tek devamsızlık yaparsanız, e, fazla devamsızlık yaparsanız e, kaybedebiliyorsunuz. Onun dışında ortalamanız kötü olabilir. E, hani derslerden kalabilirsiniz. Bu şekilde ortalamanız, e, bursunuz kesilmiyor kesinlikle. Benim bildiğim kadarıyla bursu kesilen e, birini tanıyorum.
Hı hı.
O da devamsızlıktan. Başka da karşılaşmadım.
Devamsız. Anladım. Demek ki hani bu böyle bir şehir efsanesi gibi bir şey yani anladığım kadarıyla.
Evet. Yani ben karşılaşmadım. Daha önce de konuşmuştum bunu, hani acaba bursum gider mi falan gibisinden. Öyle bir şey yok yani şu anlık.
Hı hı. Yok, pekala. Peki e, sosyal imkanlar nasıl e, Emre şeyde, Yaşar Üniversitesi'nde?
Ee, Yaşar Üniversitesi'nde e, bizim kampüsümüz küçük hocam, bildiğiniz kadarıyla.
Hı hı.
Kampüsümüz küçük bir kampüs ama kompakt, kompakt bir kampüs diyebilirim. Ee, çok e, çok çabuk ulaşabiliyoruz gideceğimiz yere. Fazla mesafe yol e, almıyoruz. E, bu açıdan okulumuzun kampüsünü beğeniyorum. E, onun dışında çevresinde kafeler, e, sosyal alanlar var yakınlarda.
Hı.
E, Bornova'ya, Bornova'da küçük park var. Oraya yakın, e, sosyal alanlara yakın. Ege Üniversitesi'ne de yakın zaten. E, bu şekilde sosyal alanları aşırı diyemem ama e, gayet tatmin edici bence.
Evet, metro. Evet. Evet, bence de çok güzel. Peki Emre sen e, inşaat mühendisliği okuyorsun ve e, hani hangi dalda ilerlemek istiyorsun inşaat mühendisliğinde? Hani sahada mı olmak istiyorsun yoksa böyle e, bir yöneticilik vasfıyla bir yerlerde mi çalışmak istiyorsun? E, ne hayalinde var, kariyer planında var güzelim?
E, şöyle anlatayım hocam. E, mezun olduğunuzda işte ya şantiyede çalışıyorsunuz ya ofiste çalışıyorsunuz. Bir projeyle alakalı e, şey yapıyorsunuz. Ben şantiyeyi tercih ediyorum. E, mutlaka bence herkes inşaat mühendisliği özellikle, tamam e, biz teorik dersler alıyoruz ama bu bölüm gene özelinde mutlaka şantiyenin e, tozu yutulmalı bence. Çünkü şantiyede yapıyı orada yaptığımız için aslında her şeyi orada öğreniyoruz.
Hı hı.
İnsan ilişkileri, işçilerle ilişkiler olsun, şantiyedeki mutfaktaki ablayla bile ilişkin olsun. Her şeyi orada öğrendim ben daha çok. Gönüllü staj yaptığımda fark etmiştim bunu. E, bu yüzden şantiyeye daha çok bir sempatim var şimdilik. Şantiye düşünüyorum ben.
Çok güzel. Ee, peki e, Emre, şöyle bir düşündüğünde hani eğitim hayatına lise olur, üniversite olur fark etmez. Ee, yolun da sonuna gelmişsin üniversitede çünkü. Ee, pişmanlıkların var mı?
Pişmanlıklarım, üniversitede pişman olacağım bir şey yapmadım ama lisede e, şöyle diyebilirim. Ben çalışmayı, çalışma stilini üniversitede öğrendim. Yani üniversitede kazandım daha doğrusu. Ben nasıl çalışmam gerektiğini aslında bilmiyormuşum. Bunu üniversitede fark ettim. Lisede eğer bunu yapsaydım, yani kendime göre bir çalışma stili bulabilseydim e, çok daha iyi olurdum diye düşünüyorum.
Hı hı.
Potansiyelimin e, daha da üstüne çıkabilirdim. E, konuları belki sıkıştırmazdım. E, son seneleri sıkıştırmazdım. Daha düzenli bir çalışma yapardım. Strese girmezdim. E, belki beni daha iyi bir yerlere getirebilirdi. Böyle bir pişmanlığım var diyebilirim.
Evet, peki dokuz ve onun onda biraz böyle e, şey geçti, boşa vakit geçti gibi bir düşüncen var mı? Hani gerekli çalışmayı o zaman mı yapmadın peki?
dokuz demeyeyim de dokuz belki erken olabilir. Adapte süreci olduğu için e, ortaokuldan sonra. Daha çok ondan sonra artık sınava gireceğini bilincini, artık bir çalışma düzeni, bir plan, program yapılması gerekiyor.
Hı.
Özellikle on birde on ikiyi rahatlatmak adına on birinci sınıfta yoğun bir çalışma temposuna girip on ikide daha çok eksiklerinizin üzerine gitmeniz gerekiyor. Tamamlamanız gerekiyor daha çok.
Evet, evet. Ee, yani pişmanlığım bu o zaman. Demek ki çalışma sistemiyle ilgili e, şey anladım.
Evet. Çalışma programıyla ilgili sıkıntı yaşadığımı fark ettim.
Anladım. Ee, peki hani e, bölüm tercihi yapacak ya da üniversite tercihi yapacak insanlara tavsiyen var mı?
E, tavsiyem e, kendi bölümümle alakalı söylemek gerekirse mutlaka e, bu mesleği yapan biriyle konuşsunlar. E, ya da e, özellikle e, kız arkadaşlarımız için eğer inşaat mühendisi düşünüyorsa mutlaka şantiyeyi önceden bir gitsinler bence. E, aileleri olabilir, yakınlarıyla olabilir. Bir şantiyeyi bir görsünler. E, çünkü e, ben benim fikrimce e, teorik aldığımız dersler inşaat mühendisliğini çok yansıtmıyor. Tamam, bina nasıl dayanıklı olur, bir yapı nasıl yapılır bunları öğreniyoruz ama e, uygulamada çok farklı olan bir e, bölüm bence. Bu yüzden e, bölümü seçmeden önce mutlaka o bölümün uygulaması ile ilgili bir şeyler, bir tecrübe edinsinler, ona göre seç, seçim yapsınlar.
Hı
Ben hep e, yapıyla ilgili bir şeyler seçmek istemiştim küçüklüğümden beri. E, yani hep yapıyla ilgili bir şeyler yapmak istedim. Mimarlık olabilir, inşaat mühendisi olabilir. İnşaat mühendisliğinde daha çok aktif olabileceğimi hissettim ve e, babamın da çalıştığı yer dolayısıyla bir sürü e, bu, bu işi yapan abilerle konuşma fırsatı buldum.
hı. Hı.
Onların tecrübelerini aldım. E, düşündüm, taşındım. Fikri olarak inşaat mühendisliğini seçmeye karar verdim. Bana daha uygun olacağını düşündüm. Bu şekilde.
Evet. Ee, Emre'cim peki e, hani Yaşar Üniversitesi'nin yurt dışı imkanları nedir? Hani bunu sen değerlendirebildin mi? Ne düşünüyorsun bu konuda?
Hı hı. E, hocam ben tecrübeleyebildim bunu aslında. E, ben e, aslında work and travel yapacaktım. Bu yüzden yapacağım için stajımı öne çektim. Yapmak zorundaydım. Stajımı önce yaptım. Zorunlu stajımdan önce yaptım.
Hı hı.
Zorun, e, zorunlu stajımı erkene çektim daha doğrusu. E, ama hocamla konuşmuştum bir kere. E, staj muhabbeti olmuştu. İtalyan bir hocamız var. E, bana şey dedi, İtalya'da sana staj yaptırabilirim dedi mesela. Ben bunu sonradan duydum.
Hı.
Aslında biraz pişman da oldum falan. E, okulumuzun e, şey yurt dışı imkanları var. Staj olsun, Erasmus olsun birçok ülkeye e, gidebilirler. E, İranlı hocamız var. O da e, yardımcı oluyor bu konuda. Hocalarımızın yurt dışı referansları sayesinde kolaylıkla staj, yurt dışında staj yapabiliyoruz. E, Erasmus konusunda da e, okulumuz yardımcı oluyor. Şu anda bildiğim kadarıyla e, İrlanda, İskoçya, e, Çek Cumhuriyeti ve İtalya'ya Erasmus yapabiliyorsunuz inşaat mühendisliği bölümünde.
Hı hı, çok güzel. Bir de AIESEC programı e, vardı değil mi? Ondan bahsetmiştin.
Hı hı.
AIESEC programı, e, evet, onda e, ne gibi bir şey oluyor, avantajı oluyor sana?
Evet. E, AIESEC Yurt Dışı Gönüllülük Programı e, yaklaşık beş altı haftalık bir süreç içinde gidip e, orada gönüllü olarak çalışıyorsunuz. Aynı zamanda e, dil öğrenmiş oluyorsunuz. Özgüveniniz gelişmiş oluyor. Farklı insanlar tanışıp network ağınızı geliştiriyorsunuz. E, bu da e, kolayca yapabileceğiniz bir şey. E, belli tarihleri var. Başvurursanız e, ve şartları sağlarsanız, dil şartlarını kolaylıkla yapabilirsiniz.
Tamam, çok güzel. Çok teşekkür ediyorum.
Yani.
Pekala Emre, e, sen aynı zamanda şimdi bir e, YouTube kanalın da var.
Hı hı.
Orada e, gezdiğin, gördüğün yerleri de şey yapıyorsun, anlatıyorsun. Hani insanlara da söyleyelim. Takip etmek isterlerse e, buraya da linkini de koyalım bence.
Evet.
E, güzel, hoş e, sohbet, muhabbet.
Sağ olun hocam.
Ben de izledim birkaç tanesini.
Evet.
E, böyle bir şey atılım içerisindesin. E,
Evet hocam. Yani şey, sosyal medyanın ben gücüne inanıyorum. Sosyal medyayı da kullanmaya çalışıyorum aktif olarak. Hem hobi olarak hem de e, ilerlerde mesleğimde de kullanabilirim bu sosyal medyayı.
<laughs>
E, seviyorum sosyal medyayı kullanmayı.
Evet, evet.
İlgilenen arkadaşlar da takip ederse, ilgilenirse sevinirim.
Tamam, tamam. Alta e, linkini atalım YouTube kanalının, oldu mu?
Tamam hocam. Sağ olun. Teşekkür ederim.
Tamam, çok güzel. E, çok teşekkür ediyorum. Ağzına sağlık verdiğin bilgiler için.
Ben teşekkür ederim hocam. Ben teşekkür ederim.
E, insanlara hani bir nebze e, inşaat mühendisliği konusunda ve Yaşar Üniversitesi konusunda e, bilgi verebiliyorsak e, ne mutlu bize. E, çok teşekkür ediyorum. Ağzına sağlık yavrum.
Ben teşekkür ederim hocam. Ben teşekkür ederim. Ee, size de böyle bir şey yaptığınız için bu platformda teşekkür ederim. Yani öğrencilere e, örnek oluyorsunuz, yol açıyorsunuz, yol gösteriyorsunuz.
Aynı zamanda ben de hani sorusu olan burada cevaplamamış olabilirim. Sorusu olan arkadaşlar varsa yorum kısmına yazabilirler.
Evet.
Yardımcı olmaya çalışırım fazladan soruları varsa.
Evet. Bol bol yorum yapmalarını rica ediyoruz zaten.
Evet, yorum, beğeni, her şey yapabilirler.
<laughs> Aynen öyle. Ben de sizleri çok özlediğim için aslında bu da bana çok iyi geliyor. Yıllar sonra böyle sizi bu şekilde görmek gerçekten çok mutlu oluyorum.
Evet hocam, biz de sizi görmüş oluyoruz.
Çok teşekkür ediyorum sana.
Biz de hocam.
Başarılar diliyorum Emre'cim inşallah.
Çok teşekkür ederim beni ağırladığınız için. İyi akşamlar.
Rica ederim. Ağzına sağlık.
Sağ olun.